Selam arkadaşlar. Bugün 4 adet patlıcanım vardı dolapta, karnıyarık yapayım dedim. Ne yaptım? Böyle alacalı patlıcanlarımı güzel soydum. Şöyle bir çizgi atıp tuzlu suda bir yarım saat kadar beklettim. Güzel yıkadım, kuruladım ve havlunun üzerine nedir? Aldım. Tavamı koydum ocağa ısınmakta. Bir çimdik tavama tuz atacağım. Neden? Patlıcanlarım kızarırken etrafa yağ sıçramasın. Bu da bir püftür arkadaşlar. Onun için belirtmek istedim. Yağımız ısınsın. Patlıcanlarımızı ne yapıyoruz? Yağa koyuyoruz. Evet. Ya arkadaşlar bir çimdik tuz attım. Baktım tam kızmamış. Biraz bekliyorum diğer patlıcanları koymak için. Hani patlıcanların içinde su vesaire kalmışsa patlamasın. Şöyle bakın arkadaşlar, bir çimdik kızartma yağını atarsanız nedir, etrafa sıçramayacaktır. Evet, patlıcanlarımız 3 tane aldı tava. Bir tane belki daha yanına sıkıştırabiliriz ama gerek yok. Onu da sonra biberlerle hafif şöyle kızartırım. Patlıcanlar tabii karnıyarık için biraz büyük. Normalde birazcık daha küçük ebatlarda olması tercih edilir. Elimde şu an bu vardı, bununla yapıyorum. Yani patlıcanlarımızı gördüğünüz gibi çevire çevire kızartıyorum. Çok fazla yağ kullanmadım. En son bir patlıcanım kaldı. Onu kızartıyoruz. Yanında birkaç adet biber kızartıyoruz. Ve içini yapmaya geçiyorum. Aynı tavada aynı yağla yapıyorum. Çok fazla da yağ tavaya koymadım arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, bir iki tane şöyle köy biberinden koydum. Ben seviyorum, yeriz. Hafif şöyle bir yağda çevirip tepsiye alacağım. Patlıcan, kalan patlıcanı da gördüğünüz gibi koydum. Onu da kızarttıktan sonra içine geçiyorum. Arkadaşlar biberlerimi çevirdim. Patlamaması için biberlerimi de nedir? Bıçakla bir deldim. Bunu da dipnot olarak belirteyim. Yoksa biberler patlar biliyorsunuz. Evet, ne yaptım? Aynı yağın içine 2 orta boy soğanımı koydum arkadaşlar. Biraz bu sotelendikten sonra kıymamı koyuyorum. Eğer tavadaki yağ fazla gelirse gözünüze birazını ayırabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben dediğim gibi kızartırken çok fazla yağ kullanmamıştım. Onun için biraz yemeği de yağlı seviyorum. Soğanlarımı koydum. Artı patlıcanları peçeteyle fazla yağını alabilirsiniz. Ben direkt tepsiye koydum. Dediğim gibi biraz yağlı ve salçalı yemeği seviyorum. Evet, ne yaptık? 300 gram kadar kıyma koydum. Kıymamı şöyle güzel açtım. Ve 5-6 tane sivri biber doğramıştım. Onları da şimdi bu aşamada koyayım. Biberleri de olsun kıyma ile birlikte.
Şöyle arkadaşlar biberlerimi de koydum. Bakın. Yani şayet içim artarsa başka yerde değerlendiririm. Onun için 300 gram kadar kıymamı arkadaşlar koydum. Bakın böyle biraz kavuruyorum. Sonra ne yapıyorum? 2 adet orta boy domates ya da 3 adet arzuya göre. Ama 2 yeterli diye düşünüyorum. Domates koyacağım arkadaşlar. 3 diş kadar sarımsak doğradım arkadaşlar. Bu aşamada onu da ekleyeyim. Güzel. Hoş bir aroma verecek. 1 çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum arkadaşlar birazdan şimdi. Çok az da pul biber. O dediğim gibi hani siz arzunuza göre eklersiniz ya da eklemezsiniz. Evet, kavurmaya devam ediyorum. Evet, şöyle azıcık karabiber. Yani bir çay kaşığı şöyle arkadaşlar işte yeterli olacak. Azıcık da pul biber koymak istiyorum. Şöyle 2 çay kaşığı kadar kafidir. Bu aşamada koyuyorum aromasını güzel versin diye. Evet, güzel baharatlarıyla da bir harmanladım. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırdım. 1-2 dakika kadar. Ve 2 adet domatesimi koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bu aşamada nedir? Tuzunu da veriyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle silme koyuyorum. Hani çok dolu dolu atıp acı etmeyelim. Bu kafi arkadaşlar. Çok az da üstüne patlıcanlarını atarız. Yeterli diye düşünüyorum. Evet. Bu aşamada bir tane kesme şeker üstüne arzu eden koyabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı nedir? Güzel içini ortasını açıp doldurdum. Ve kızarttığım biber ve domateslerle bir şöyle süsledim. Yanına da birkaç tane köy biberi koydum. Ne yapıyorum? Bir dolu şöyle salça, bir kaşık, ay pardon. Şöyle göstereyim. Bunu suyla inceltip şimdi üstüne döküyorum arkadaşlar. Sonra fırına veriyorum. Evet. Salçamı incelttim. Bir çay kaşığı kadar da tuz koydum bu aşamada. Sosun, salçanın içine. Ve nedir? Şöyle arkadaşlar gezdire gezdire döküyorum. Bununla 2 kase su yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sos her yere değsin. Şöyle bir üstten üstten vereyim. Evet. Ve şu boşluklara da artık dökelim. Bununla bir kase daha alıyorum.
Şöyle suyumuzu döküyoruz, bakıyoruz iyi midir diye. Evet. Biraz kabımız büyük gelmiş olabilir. Siz buna uygun borcam yoktu hazırda. Şöyle bakıyorum. Evet. Suyu gayet güzel arkadaşlar. 15-20 dakika fırına veriyorum. Bu aşamada o olurken pilavımızı yapıyoruz. Pilav ve cacık eşliğinde karnıyarık. Evet, şimdi ne yaptık? Karnıyarığı fırına koyduk. Buraya tencere şöyle göstereyim, yukarıdan çekemedim şimdi. Sıvı yağ koydum arkadaşlar, bir çay bardağı kadar. Arpa şehriyemi de içine attım. Göz kararı bir kaşık iki kaşık kadar atabilirsiniz. Hani çok dediğim gibi önemli değil. Hani az olmuş çok olmuş hani arkadaşlar. Yani bir kaşık atarsın, iki kaşık atarsın. Yani çok takılmayın. Göz kararı koydum ben. Arpa şehriyeleri kızardıktan sonra pirincini atıyorum. 1-2 dakika pirinciyle beraber kavuruyorum. Sonra bir kaşık tereyağı ilave edip sıcak su vereceğim arkadaşlar. 2 bardak pirincim yaklaşık 40 dakikadır tuzlu suda ıslattım. Şimdi güzel yıkadım. Hazırda bekliyor. 3 bardak sıcak kaynar suyla ya da et suyuyla, arzu edenler tavuk suyu da kullanabilir. O zaman yağ miktarını biraz azaltın arkadaşlar. Şimdi ben et suyu kullanmayacağım için yağını biraz bir tık fazla koydum. Pilav çünkü yağı seviyor arkadaşlar. Tane tane inşallah güzel bir pilav yapacağız diye düşünüyorum. Evet, arpa şehriyelerim nedir? Kızarmaya başladı arkadaşlar. Bu aşamada pirincini verebiliriz. Hani rengi değişti, kırmızı oldu. Arkadaşlar pirincini veriyorum. Ve pirinciyle beraber 1-2 dakika nedir? Kavruluyor. Pirinci önceden ıslattım, tekrarlayayım. Bir 40 dakika tuzlu suyun içinde bekledi, güzel yıkadım. Şu an baldo pirinç kullanıyorum. Ama elinizde yoksa normal pirinçle de tabii ki yapabilirsiniz. Onunla da gayet güzel oluyor arkadaşlar. 1-2 dakika kavuruyorum. Bu aşamada bir kaşık kadar tereyağı koydum. Böyle çeviriyorum arkadaşlar. Tereyağı yanmasın diye sonradan koyarsak iyi olur. Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel gözüküyor. Arpa şehriyelerin rengi de harika gözüküyor. Şöyle gösterebilirim. Bakın. Evet.
Evet, 3 bardak nedir suyumu koydum. Pirincimi de su bardağıyla ölçmüştüm, 2 bardak. Yani 1'e 1,5 ölçü şeklinde suyumu koydum. Altını kısıyorum, ağzını kapatıyorum ve suyunu çekinceye kadar pişiriyorum arkadaşlar. Evet, pilav suyumuzu çekti. Şöyle bakıyorum. Evet, suyumuzu çekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altını kapatıyorum. Bir 10 dakika nedir demlendirmeye bırakıyorum. Tane tane harika gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Bu ara karnıyarım da fırında ısındıktan sonra hani altındaki sos kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika. Yani toplamda bir 30 dakika kadar fırında kaldı. Bunu da söylemek istiyorum. Bu ara cacığımı hazırlıyorum. Servis esnasında tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Evet, pilav eşliğinde ve cacık servisimizi yaptık.
Topla buluştu Sanchez'le Şalay hareketlendi.
Şimdi tadım yapıp sonuçları bize söyleyecekler inşallah.
Roland Şalay. Geliyor ceza alanı orta Fer.
Arkadaşlar, lezzeti nasıl olmuş?
Harika.
Çok lezzetli.
Mükemmel.
Afiyet bal şeker olsun.
Şalay'ın ortası
Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Bilal boşa çıktı.